Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Kastamonu'nun geleneksel taş baskısı kumaşından mutfak önlüğü yapımını göstereceğim. Elimde bundan yaklaşık bir metrelik bir kumaş var. İlk olarak ben bunu güzelce bir ütüledim. Daha sonrasında yere serdim. Elimde bulunan başka bir mutfak önlüğünü kalıp çıkarmak için yere koyduğum kumaşın üzerine koydum. Etrafından kalemle istediğim ölçülerde belki bir tık daha büyüğünü çizebilirsiniz. Ya da o kısmında dikiş payı bırakmak için biraz daha büyük çizebilirsiniz. Kenarlarından bu şekilde ölçü aldım. Ölçümü dediğim gibi kendiniz işte kendi boyutunuza göre belirleyebilirsiniz. Ben bunu dikerken önce elimde dikmeyi düşündüm. Daha sonra evdeki makinamızın çalıştığını öğrenince evdeki dikiş makinamızla profesyonel bir şekilde kenarlarından diktim. Önlüğümüzün kenarlarına isterseniz güpür dikebilirsiniz. Ben evde babaannemin bir güpürü varmış. Kendisi dikmiş aslında, bir danteli varmış. Onu koymayı düşündüm başta. Hatta birazdan size bunu göstereceğim. Daha sonrasında çok fazla geleceğini düşünerek vazgeçtim. Ama dediğim gibi siz istediğiniz şekilde kenarlarına güpür ekleyebilirsiniz. Süslemeler yapabilirsiniz. Şablon almak da çok kolay. Evinizdeki diğer mutfak önlüğünden faydalanıyorsunuz bu konuda. Ben bu formülü deneyerek kendime gömlek, elbise de daha öncesinde dikmiştim. Bana birazcık dar gelen ya da işte eskimiş gömleğim var diyelim. Onu kenarlarından kesiyordum, kalıp olarak kullanıyordum ve kolunu ya da işte gövde kısmını falan bu şekilde şablon olarak çıkartıyordum ve çok güzel elbiseler, gömlekler daha öncesinde kendime bu şekilde dikmiştim. Tabii biraz da merak olması lazım, içinizde heves olması lazım. Ben küçüklüğümden beri böyle şeyleri çok sevdiğim için, uğraşmayı da sevdiğim için bu tarz dikiş işleriyle haşır neşirim birazcık diyebilirim. Şimdi mutfak önlüğümüzün kalıbını çıkardıktan sonra kenarlarından ek parçalar kalıyor. Bu parçalardan da boyun kısmına ve bel kısmına bu şekilde şerit şeklinde iplerimizi yapmamız gerekecek. Askılıklar ve belinin arka bağlama kuşağı için istediğiniz kalınlıkta kumaşımızı keseceğiz. İsterseniz dikmesi daha kolay olsun derseniz bu kısımları elinizle katlayıp önce bir ütüleyip daha sonra ütü yerlerinden de dikebilirsiniz. Böylelikle herhangi bir kayma yaşamazsınız. Ama ben ölçü almadan, yani herhangi bir ütüleme yapmadan sadece iğneleyerek bunu da yapmayı düşündüm. Dediğim gibi arta kalan parçalardan isterseniz iki tarafına bu şekilde cep yapabilirsiniz. Benim vaktim olmadığı için bu cepleri yapmaktan daha sonrasında vazgeçtim. Ama dediğim gibi siz bunu bu şekilde de arta kalan parçalardan cep olarak da kullanabilirsiniz.
Elinizde bulunan dantellerden ya da güpürlerden bu şekilde kenarlarına, e, süslemeler yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben başlangıçta bunu fikir olarak buraya yaptım ama daha sonrasında dikerken bu dantellerin fazla geleceğini düşündüğüm için onları eklemedim. Dikiş makinesi içinde bizim makinamız elektrikli çalışıyor, pedalla çalışıyor ve kullanması gerçekten çok kolay. Bu şekilde alma imkanınız varsa herkese, e, pedallı ve elektrikli dikiş makinesini tavsiye edebilirim. Çoğu dikim işleminizi evde kendiniz yapabiliyorsunuz. Bakın şimdi önlüğümüzün kenar kısımlarını, dediğim gibi buralarını kolay dikmek istiyorsanız isterseniz öncesinde kıvırıp ütüleyebilirsiniz. Daha sonra bu ütü izlerinden dikmesi belki daha kolay olabilir sizin için başlangıç aşamasında. Ama ben artık alıştığım için birkaç yerinden iğneleme yapıyorum ve bu hizadan kenar kısmından bakın şu şekilde kıvırarak dikiş işlemini gerçekleştiriyorum.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. And now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry, 'cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time.
Bu videoyu şu anda Kastamonu'dan İstanbul'a giderken yolda hazırlamaktayım. O yüzden hafif arkadan araba sesi gelebilir. Yaklaşık iki haftadır memleketim olan Kastamonu'daydım. Tabii ki burada boş durmadım. Sizler için bir Kastamonu tanıtım videosu hazırladım. Kastamonu'nun gerek Nasrullah Meydanı, gerekse kalesi, gerekse müzesi gerçekten görülmeye değer yerler. Bu yüzden e, sizlerle bunu yakın bir zamanda videomu düzenleyip paylaşacağım. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Bakın bu kısımda kuşaklarını ve boynuma geçirdiğim yeri önlüğüme monte ediyorum. En son aşamada arta kalan ipliklerini de kestikten sonra zaten önlüğümüz hazır olacaktır.
I've been thinking about myself today, thinking how have I
Evet, başta söylemiştim. Kumaşın arta kalanlarından isterseniz cep yapabilirsiniz demiştim. Ben cep değil de tencere ya da işte tepsi tutmak için eskiden bizim buralarda babaannem çok yapardı. Tutacak yapmaya karar verdim. İçerisine biraz elyaf doldurdum. Arta kalan kumaşlarımı da birazcık içine koydum ki kalın olsun.